Selamün Aleyküm Hocam.
Aleykümselam.
Bu darbe girişiminin Fethullahçıların yaptığına dair kesin bir delil var mıdır? Eğer oysa bir cemaat hocası nasıl bir ülkeyi böyle karıştırır?
Evet. Söyledim başta. Bunu böyle bir cemaate mal etmek yetmez, kurtarmaz yani. Bu cemaat büyük bir cemaat. Bu cemaat iblisin cemaati. İçinde Yahudisi vardır, Hristiyani vardır, müşriki vardır. Buna beraber münafıkı vardır. Münafık. Kendini hoca gibi gösterir. Şeytan zaten öyle yapıyor. Şeytan sağdan gelince kendini başka türlü gösterir. Kendini haktan yana gösterir. Aynı şekilde kendisine tabi olanları da insan olarak bir cemaat halinde haktan yana gösterebilir. Ama iblisin cemaati, şeytanın cemaatidir. Şeytana hizmet eden bir cemaattir. Derdi Allah değildir. Allah'ın rızası değildir. Buna beraber bunlar hepsi tek bir cemaattir. Küfür tek bir ümmettir çünkü. Bir de şöyle bakmak gerekir. Yani cemaatin başındakine bakıp onu bir tek hesaba çekmek doğru değildir. İblis bir tanedir, değil mi öyle? Ama cinlerden iblisi kabul edenler, tabi olanlar şeytan oluyor. Öyle değil mi? Bütün suçu iblise yüklemek doğru olur mu? Doğru değil. Onun peşinden gidenler şeytan oluyor zaten. Hepsinin yeri aynıdır. Onun peşinden gidenler de en az onun kadar suçludur. Yani şeytanlar da iblis kadar suçludur. Hatta onlar iblisten daha aşağılıktır. Neden? İblis bir kere düştü. Evet. Öteki her gün tekrar tekrar düşüyor. Dönme, tövbe etme imkanı vardır şeytanların. Evet. O bir hoca olarak kendini takdim etti. Onun peşinden gidenler ben müminim dedi. Değil mi? Müminim dedi. Ben Müslümanım dedi. Hatta bir mümin olarak Allah yolunda hizmet ederiz dedi. Elbette ki peygamberi bilmediği için, tanımadığı için, peygamberi, metodu bilmediği için körü körüne işte onun peşinden gidiyoruz. Söyledim biraz önce, mümin feraset sahibi, basiret sahibidir. Yani Allah için kendi gönlümüze bir bakalım. Bir de adamın yüzüne bakalım. Yani o yüzde nurdan eser var mıdır? Ya bir mümin olarak yani feraset olmasa bile onu görüyorsun.
Hiç şimdiye kadar onun tebessüm ettiğini gören var mıdır? Resulullah Efendimiz'in en öndeki vasfı tebessüm etmekti. Hiç tebessüm ettiğini gören var mıdır? Bir kere tebessüm etmiştir. O da papazlar onu övünce tebessüm etmiştir. En sevindiği an o an olmalıdır. Yani eğer mümin ferasetle Allah'ın nuruyla bakıyorsa bunu görmelidir. Bunu göremeyenler, bunu anlamayanlar, bilmeden anlamadan onu bir hoca olarak kabul edenler, bir alim olarak kabul edenler kendi imanını kontrol etmelidir. Nasıl oldu da görmedim? Nasıl oldu da bunu anlamadım? İmanından şüphe etmelidir. İmanında sorun var. Hadi diyelim ki baktın anlamadın. En azından konuşurken anlamalı değil miydin? Konuşurken. Yani konuşurken bir mümin, bir Müslüman o imanından dolayı ağzından nur çıkıyor. Nur saçıyor. Eğer onun gönlünde küfür varsa duman çıkıyor ağzından. Yani bunu göremedim. Yani en azından bunu hissetmen gerekirdi. O pis kokusunu hissetmen gerekirdi. Bir mümin olarak hissetmen lazım. Bu mümin değildir demen lazım yani. Bunun başka hesapları var. Bu yalancıdır yani. Eğer bunu anlamadıksa, anlamadan birinin peşinden gittiysek bizim imanımıza tövbe etmemiz lazım. Bu iman iman değildi. Ferasetle bakamamışsın, anlamamışsın. Gereksiz yere mümindir diye direnmişsin. Ya da senin başka bir hesabın olmuş, dünyevi bir hesap. İşte burada olursam bir mevkiye gelebilirim. Burada olursam, bu cemaatin içinde olursam daha güzel ticaret yaparım deyip kendini kandırmışsın yani. Yani bilmiyordum, bari bir feraset ehline, basiret ehline sorsaydın. Eğer bilmiyordunsa. Sorsaydın, sana gerçeği söylediğinde neden diye sorsaydın, o da sana izah etseydi. Çünkü bundan sorumludur. Sorulunca bundan sorumludur. Evet. Başkasını kınamıyoruz. Kendimizi kınıyoruz. Kör olduğumuz için. Madem ki körsek, bari gören biriyle beraber olalım. Yolu gören biriyle beraber yürüyelim. Evet.